Bu Dalmaçyalı sahibine bir sevgili bulmak istiyordur. Pencerede oturup hareketli sokağı seyreder. Yoldan geçenleri dikkatle inceler. Ancak geçen köpeklerin kimi fazla tüylü, kimi fazla süslü, kimisinin ise bacakları çok kısadır. Hiçbiri bu Dalmaçyalı'nın ilgisini çekmez. Ta ki karşısında zarif bir dişi Dalmaçyalı belirene kadar. Kar beyazı tüyleri ve siyah benekleriyle Dalmaçyalı'nın dikkatini çeker. Üstelik onun sahibi de tam abidedir. Bu adeta gökten inmiş bir eşleşmedir. Dalmaçyalı hemen yollarını aklına kazır. Hızla sahibinin odasına koşar. Sahibi müziğe takıntılı, edebiyat sever bir gençtir ve her gün saat on yediye kadar beste yapmayı bırakmaz. Dalmaçyalı gizlice saati ayarlar. Sonra sahibini dışarı çıkarması için ısrar eder. Adam daha hazırlanamadan evden sürüklenerek çıkarılır. Dalmaçyalı kokularını takip ederek parka gelir. Ama uzun süre aramasına rağmen onları bulamaz. Adam ise Dalmaçyalı'nın bugün neden bu kadar istekli olduğunu anlayamaz. Tam Dalmaçyalı fırsatı kaçırdığını düşünürken onları parkın derinliklerinde görür. Sahibi için bir fırsat yaratmak amacıyla ustaca onların yanından geçer. Bu kadının dikkatini çeker. Karşıdaki Dalmaçyalı hafifçe dönüp bakar, neredeyse göz göze gelirler. İki insanı tekrar yakınlaştırmak için Dalmaçyalı sahibinin şapkasını alıp bir bankın üzerine koyar. Sonra sahibine işaret eder. Bu hareket sonunda iki insanın göz göze gelmesini sağlar. Ancak Dalmaçyalı daha sevinemeden banktaki kadın aniden oradan ayrılır. Bu güzel aşkı kaçırmak istemeyen Dalmaçyalı sahibini çekip sürükleyerek koşar ve onları adeta birbirine bağlar. İkisi de ne olduğunu anlamadan gölete düşer. Adam sırılsıklam kadını sudan çıkarır, kibarca özür diler ve ceketini ona verir. Dağınık hallerine bakıp ikisi de gülmeye başlar. Yanlarındaki iki Dalmaçyalı da birbirine aşk dolu bakışlar atar. Sonunda Dalmaçyalı'nın yardımıyla çift evlenir. İki Dalmaçyalı da kendi aşkını bulur. Park yakınındaki küçük bir eve yerleşirler. Yarım yıl sonra dişi Dalmaçyalı hamile kalır. İyi ve ilgili bir hizmetçi onlarla ilgilenir. Birkaç hafta sonra yavrular doğar. İki adam kapının önünde endişeyle bekliyordur. Hizmetçi iyi haberi getirir. Toplam on beş yavru doğmuştur. Dalmaçyalı o kadar mutludur ki neredeyse bayılacaktır. Ne yazık ki son yavru trajik bir şekilde nefes almıyordur. Hizmetçi onu üzgün bir şekilde adamın avucuna koyar. Adam bu yavrunun hayatından vazgeçmek istemez. Ellerinin arasında sürekli ovalar. Dalmaçyalı da kenardan dikkatle izler. Bir mucize bekler. Aniden battaniyenin altından küçük bir baş yavaşça çıkar.